Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere artık alfabemiz bitti. Ve bitiren herkese de tebrik ederim aynı şekilde. Ve şimdi de artık okunuş kurallarına geçeceğiz. Bu okunuş kurallarını bildiğiniz takdirde artık karşınıza çıkan Korece her şeyi okuyabileceksiniz. Gelin isterseniz hiç zaman kaybetmeden bir okunuş kurallarına bakalım. Öncelikle birinci okunuş kuralımıza bakalım. Sonrasında şurada ikinci okunuş kuralımız da bulunuyor. Şimdi birinci okunuş kuralımızda benim D, T, S, çift S, C, Ç ve H harflerim dahil. Peki bu harflerle ilgili okunuş kuralı ne? Eğer yanınızda defter veya bir kağıt varsa oraya aynı dediklerimi yazmanızı rica edeceğim. Eğer bu harfler hecenin altına yazılırlarsa ve arkalarından da herhangi bir ünlü gelmezse o zaman sessiz D olarak okunurlar. Sessiz D. Tekrar söylüyorum. Eğer bu harflerim hecenin altına yazılırlarsa ve arkalarından da ünlü bir harf gelmezse o zaman sessiz D olarak okunurlar. Ha, arkalarından bir ünlü gelirse yine kendileri gibi okunabilirler. Onda herhangi bir sorun yok. Gelin birlikte bu kuralımızın örneklerine biraz bakalım. Birinci kelimemizle başlayalım. Şöyle yine durdurup kendiniz de okumayı deneyebilirsiniz ayrıca. Acaba kuralı doğru mu yapacaksınız, yanlış mı yapacaksınız diye. Şimdi benim bu kelimeme bir bakalım. Burada birinci harf G harfi değil mi? Ama başta olduğu için biz ne yapıyorduk? Biraz daha K'ye yakın okuyorduk. Sonra ikinci harfim yumuşak O ve son harfim ise S. O yüzden mantıken benim bunu kos olarak okumam gerekiyor. Ancak biz dedik ki benim S harfim hecenin altına yazılırsa, burada yazılmış hecenin altına ve arkasından da bir ünlü gelmezse sessiz D olarak okunur. O zaman ben bunu S olarak okumayacağım da sessiz D olarak okuyacağım. O zaman bunun okunuşu kod. Kod. Bu şekilde okuyorum. İkinci örneğimize geçelim. Bu arada kod şey anlamına geliyor. İkinci örneğimizde ise hemen yine kelimemizi inceleyelim. Birinci harfim yine G ama başta olduğu için K'ye yakın okuyorum. İkinci harfim sağa bakıyorsa A.
Üçüncü harfim C. Burada bir duralım. Şimdi benim mantıken ilk hecemi kac diye okumam gerekiyor değil mi? Sonunda da C var. Ancak benim C harfim eğer hecenin altına yazıldıysa ve arkasından da bir ünsüz gelmiyorsa, ünlü gelmiyorsa o zaman sessiz D olarak okunur. Bakın burada arkasından evet bir harf geliyor ama gelen harf ünlü bir harf değil ki, ünsüz bir harf. O zaman ben yine bunu D olarak okuyacağım. Okuyorum. Katta. Buradaki harfim D. Şöyle. Buradaki harfim de A. Birleştiriyorum. Katta. Birinci okuma kuralımız bu şekilde. Şimdi hemen aşağıya bakalım. Alttaki okunuş kuralını inceleyelim. Bizim bu yuvarlak harfimiz vardı. Biz bu yuvarlak harfi ne olarak öğrendik? Ünlü okutucusu olarak öğrendik değil mi? Evet, bu harfimiz ünlülerin başına geldiğinde onları okutma görevi görüyor ve kendisinin hiçbir şekilde sesi çıkmıyor. Ancak eğer benim bu harfim hecenin altına yazıldıysa o zaman ben nazal NG yani ın, ın sesini çıkartıyorum. Sadece ve sadece alta yazıldıysa, tamam. Eğer hecenin üstüne yazıldıysa evet o yine ünlü okutucusudur. Yani bunu şöyle ifade edebiliriz. Üste yazıldıysa sesi yok ama alta yazıldıysa NG sesi var. Bu şekilde not alabilirsiniz. Gelin birlikte örneklere bakalım. Birinci örneğimizle başlayalım. Bu kelimemizde ilk harfimiz B ama çift B değil mi? Vurgulu B. Ben bunu başlarken de sertleştirmiyorum, tamam? Yani P'ye yakın okumuyorum. İkinci harfim sağa doğru bakıyor. Ben bunu A diye okuyorum. Altta bakın bu sefer yuvarlak harfim aşağıya yazılmış. Biz demiştik ki benim ünlü okutucuğum eğer aşağıya yazılırsa NG nazal olarak okunur. O zaman ben bunu şöyle yazalım. Ben bunu bang, bang şeklinde okuyorum. Sonunda NG, ın sesini çıkartıyorum. İkinci örneğime bakarsam şöyle S harfim, altında U harfim var. Şimdi fark ettiyseniz aynı hecede iki tane yuvarlak harfim var. Ancak birisi yukarı yazılmış, birisi alta yazılmış. Biz ne dedik? Yukarı yazıldıysa sesi yok çünkü ünlü okutucusu. Bakın ünlünün önüne gelmiş. Ama alta yazıldıysa dedik ki bu NG olarak okunacak, nazal olarak okunacak. Burada da benim yo, harfim var. Okuyorum. Su, yong, su, yong, suyong. Yüzme anlamına geliyor. Okunuş kurallarımız bu şekilde. İlk başta oturtması, özellikle şunu oturtmak biraz daha zor olabilir. Bu oldukça kolay bir kural ancak bunun oturtması biraz zor olabilir ve biraz zaman alabilir. Ancak bol okuma pratiğiyle, bol çalışmayla bunu da hızlı bir şekilde oturtabileceğinize inanıyorum.